Sizi darp edenleri gördünüz mü?
Görmedim. Karanlıkta eve gidiyordum. Birden saldırdılar.
Hastane polisi olayın detaylarını Nazım Akkale'den almış. Kendinize geldiğinizde ifadenizi tutanağa geçebilmek için raporları tutmuşlar. Ama sonra hastaneden kaçmışsınız.
Yok, hastaneden kaçmadım. Acil bir işim çıktı ailemle ilgili. Babam biraz rahatsızlandı. Hemen gitmek zorunda kaldım. İfade veremedim. Hastaneye geldiğimde de kendimde değildim zaten. Nazım abi benim patronum olur. O ilgilenmiş.
Olaydan birkaç gün önce de yardım ve yataklıkla ilgili gözaltına alınmışsınız. Sen ve Zeliha Bakırcı.
Kız kardeşim.
İki olayın birbiriyle ilgisi var mı?
Ya olayın da bizimle alakası yoktu zaten. Zaten soruşturma sonuçlandı. Yanlış anlaşılma olayıydı o da.
Peki şüphelendiğin birileri, bir düşmanın, bir alacaklı?
Yok.
Bekir oğlum.
Bir şey yok ana. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. İyi misin?
İyiyim.
Bekir.
Baba. Baba vallahi bak. Siraç abimin arkadaşı o. Bizim kafede arka odada kalıyordu.
Sen hiç konuşma. Ben de seni burada okuyorsun zannediyordum. Ne hatlar karıştırıyorsunuz?
Vallahi bir halt karıştırmıyoruz babam. Babasıyla görüşmüyor ne zamandır. Anası da haber alamayınca polise gitmiş. Hepsi bu. Vallahi billahi başka bir şey yok. Bana inanmıyorsan polise git. Sor karakola.
Ben kime soracağımı biliyorum. Gelsin, ben kime soracağımı biliyorum ben. Hayvan herifler sizi burada.
Niye şikayetçi olmadın?
Ne şikayetçi olacağım Deniz? Ne olduğunu bile bilmiyorum. Zaten başımızdan dert eksilmiyor. Boş ver.
Neyse. Gel gidip bir yerlerde oturalım.
Yok, ben eve gideyim şimdi. Merak etmişlerdir. Sonra otururuz ama.
İyi. Ah ya nasıl unuttum ya. Alo canım kusura bakma ben seni tamamen unuttum ya. Biz şimdi sıra... Alo. Alo. Buradayım. Ben buradayım. Bir yerden çıkıyordum da. İstersen buluşalım. Demiştik. Tamam canım ben geliyorum şimdi. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Ya kusura bakma Deniz. Benim yüzümden. Ben Pelin'in bir kez daha karakola gittiğimi öğrenmesini istemedim.
Yani haklısın. Biz Pelin'le akşam buluşuruz diye konuştuk. Sonra Zeliha arayıp senin karakolda olduğunu söyleyince ben Pelin'i arayıp randevuyu iptal etmeyi tamamen unuttum. Kafede bekliyormuş.
Bizim kafede mi?
Hı. Gel gidelim, çok oturmayız. Geç kalmazsın ha.
İyi olur madem. Gidelim.